Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da arama yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak hemen aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Telegram uygulamasını açın, grup profilini görüntüleyin, sağ üst köşedeki 3 nokta simgesine dokunun, sesli aramaya dokunun. Kamera simgesine ya da sesli aramaya dokunarak arama yapamama sorunundan kurtulabilir. Eğer arama yapamıyorsunuz hala Telegram uygulamasını son sürüme güncelleyebilir ya da silip yeniden yükleyerek deneme yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.